Herkese merhabalar. Yine bir pazartesi video serisinde sizlerle baş başayız. Ve yine Başarıya Yürüyenlerin Yol Haritası serisinin çekimlerine devam ediyoruz. Bugün nelerden konuşacağız? Bugün aslında seri içinde seri başlatmaya karar verdim. Ve önümüzdeki 4 pazartesi boyunca zaman yönetimi üzerine konuşmayı istiyorum. Neden? Çünkü bu konuda çok talep alıyorum. Bu konu gerçekten herkesin üzerinde düşünmesi gereken, çalışması gereken bir konu. Ve bize de eşlik etmesi için yine Stephen Covey'den Önemli İşlere Öncelik isimli bir kitap seçtim. Yine bu kitapta, bunu da Haziran 2002 tarihinde almışım. Ve açıkçası bir başucu kitabı diyebilirim. Ve önümüzdeki 4 hafta boyunca bizim yolculuğumuza, zaman yönetimi yolculuğumuza birazcık mentörlük yapacak bu kitap. Bu kitapta neler var? Bu kitap aslında Etkili İnsanların 7 Alışkanlığı kitabına eşlik eden bir başka kıymetli kitap. Ve dolayısıyla bu kitabın içerisinde zamanı doğru bir şekilde yönetebilmek için aslında bakmamız gereken diğer önemli konuların neler olacağı üzerinde duruluyor. Ve hali hazırda mevcut olan çeşitli zaman yönetimi araçlarının avantajları, dezavantajları üzerinde durulurken bütün bu dezavantajları bertaraf edecek ve daha iyi, bunların da üzerinde daha iyi bir zaman yönetimi aracı olabilir mi, olamaz mı? Covey bunu irdelemiş ve sonunda işin ucu aslında ilkelere dayanıyor, prensiplere dayanıyor, yine evrensel yasalara dayanıyor, vizyona dayanıyor, efendime söyleyeyim. Yani bizim en üst düzeydeki değerlerimiz ne? Zamanımızı yönetirken neye evet, neye hayır diyeceğimizi nasıl bileceğiz? Tabii ki değerlerimizle buna karar veriyoruz aslında. Ve bizi belki bazı noktalarda zorlayan, yanlış kararlar vermemize neden olan şeyler içeride otomatik pilota bağlanmış, çok fazla düşünmediğimiz, Karar verirken farkında bile olmadığımız tık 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 yürüyen mekanizmalar. Tabii bir noktadan sonra biz geliştikçe, büyüdükçe, hayatımızdaki tecrübeler, deneyimler arttıkça, yeni şeyler öğrendikçe ve biz versiyon güncelledikçe ne oluyor? Mevcut yöntemler, mevcut araçlarımız artık işimize yaramaz hale geliyor. O zaman ne yapacağız? Ahlarla vahlarla vakit geçiremeyeceğimize göre o zaman durumu iyi tespit edip nerede sıkıntı çektiğimizi, nerede çatışmalar yaşadığımızı, iki ayağımızın bir pabuca nerede girdiğini doğru bir şekilde tespit edip ondan sonra da ona uygun araçları araştırmak ve bizim için en uygun olan aracı seçip yolumuza onunla devam etmek önemli. Yani tabii ki herkes bir şekilde kendi bilgilerini ortaya koyuyor. İşte YouTube videoları, podcastler, internette milyonlarca içerik. Sonuçta hepimiz bizim için doğru olan, faydalı olan ve sizlere de faydalı olacağını düşündüğümüz şeyleri ortaya koyuyoruz, söylüyoruz. Ama benim naçizane sizlerden ricam araştırmanız. Bütün bu opsiyonları dikkatle dinleyip, araştırıp, deneyip, sizinle uyum içerisinde olup olmadıklarına karar vermeniz. Dolayısıyla bugünkü videomuz biraz olaya genel bir bakış açısı kazandırmak üzerine kurulu. Zaten bu kitapta da bir saat ve pusula kavramı var. Şimdi malum zamanı işte saatle, dakikalarla, saniyelerle, haftalarla, günlerle, aylarla, yıllarla ölçüyoruz. Ama sevgili Covey bir de pusuladan bahsediyor. Yani zaman yönetiminde acaba o dakikalar, haftalar, bu ajandalar mı işin içinden çıkmamızı sağlayacak şeyler? Yoksa bunların da üstünde daha üst bir araç, bir unsur olabilir mi diye sorgulamaya başlamış. Sonrasında zaten ikinci ana bölüm önemli olan önemli işlere önem vermektir diyor. Şimdi önem kavramı da göreceli. Kime göre, neye göre? Şu anda benim için önemli olan, benim hayatımda önemli önceliklere sahip olan şeyler acaba sizin için de geçerli mi? Yani farklı meslek grupları, farklı alışkanlıklar, farklı ihtiyaçlar, farklı aile yapıları, farklı ülkeler, farklı kültürler. Dolayısıyla herkesin ihtiyaçları da farklı, dolayısıyla öncelikleri de farklı.
Dolayısıyla önemli önemsiz kavramları da farklı. Demek ki burada önce durup düşünmemiz gereken, acaba benim hayatımda neler önemli? Kimler önemli? Kendi hayatımda ben ne kadar önemliyim? Acaba kendime ihtiyacım olan önemi, değeri gösteriyor muyum? Kendime vakit ayırıyor muyum? Kendimle buluşuyor muyum? Kendi takvimim içerisinde, ajandam içerisinde başkalarına yer vermek var da, acaba kendimle buluşmak, kendimle vakit geçirmek için ajandamda, takvim planımda bir yer var mı? Sonrasında karşılıklı bağımlılık kavramından bahsediyor. Tabii burada bağlılık, bağımlılık, Covey'nin Etkili İnsanların 7 Alışkanlığı kitabına baktıysanız orada görmüşsünüzdür. Karşılıklı bağımlılık. Ben bağımlılık kelimesini çok fazla sevmiyorum. Aslında benim lügatımda bağlılık kelimesini kullanıyorum. O da Covey'nin karşılıklı bağımlılık ifadesine karşılık geliyor. Yani kazan kazan felsefesi var bunun içerisinde. Önce dinle, sonra anlat. Önce kendini bir geri plana çek, karşındakini bir dinle, ona odaklan. Bunun gibi birçok şey var. İstatistik toplamak, veri toplamak, yani ilişkileri iletişim konusunda başarılı hale kılan, başarılı hale getiren, anlamak ve anlaşılmak konusunda yol kat etmeyi sağlayan en önemli unsurlardan bir tanesi de kendimizi geri plana atıp karşımızdakini dinlemeye çalışmak. Ama bunu söylemek kolay, bazen uygulamak çok zor. Çünkü sonuçta biz de bir insanız, duygularımız var, bizim de önceliklerimiz var, bir de yaşanmışlıklar var. Yani aynı kişiyle farklı farklı zamanlarda farklı deneyimler yaşamışsak eğer, o zaman onu dinlemek, anlamak da bazen zorluk çekebiliyoruz. Bütün bunları niye anlatıyorum? Hani ne alaka diyeceksiniz, zaman yönetimi diye başladık, nereye gidiyor bu yolculuk? Bunlar da önemli. Çünkü kime evet, kime hayır diyeceğimiz de bizim zaman yönetimimizi etkileyen unsurlardan bir tanesi. Dediğim gibi bugünkü videomuz genel bir açılış, bir giriş, ajandayı belirleme ve zaman yönetimi konusunda önemli olan unsurların üzerinde durmak üzerine kurulu. Ve sonrasında dördüncü bölümde, kitabın dördüncü bölümünde ilke merkezli yaşamın gücü ve huzur.
Burada da zaman yönetiminden kişisel liderliğe sonuçların verdiği huzur şeklinde ajandayı kapatmış değerli Covey. Dolayısıyla bugünkü videomuzun kıssadan hissesine bakacak olursak, zaman yönetiminde zaman çok ciddi bir kaynaktır. Yönetilmesi gereken bir kaynaktır. Bu kaynağı akıllı, etkili ve verimli bir şekilde yönetebilmek için üzerinde durmamız gereken asıl olan çeşitli prensipler de var. Yani olaya mekanik açıdan değil, insani açıdan bakıyor olmak, kendi değerlerimiz, hayatımızda önemli olan şeyler, önemli önceliklerimiz, ilişkilerimiz, iletişimlerimiz, vizyonumuz, misyonumuz, geleceğe dönük planlarımız, bütün bunları bir potada, bir paketin içerisinde ele alıyor olmak, verimli bir zaman yönetimi yapabilmek için olmazsa olmaz şeyler. Sonraki videolarımızda bu konuların her birini detaylı bir şekilde konuşuyor olacağız. Efendim bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın ama bizi takip etmeyi, abone olmayı, eğer canı gönülden bu videoları beğeniyorsanız da beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.